on birinci hafta Spor Toto formül tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımızda Spor Toto'ya dair her türlü tahmini bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İşte haftanın beş günü kanalımızda Toto yayınları var. Şimdi formül tahminlerini paylaşacağım. Yarın son tahminlerimiz olacak. İşte yapay zeka tahminleri, tekli çiftli tahminler. Yani Toto'ya dair elimizden geldiğince ne varsa her türlü tahmini, bilgiyi söylediğim gibi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. E, kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna da basarsanız bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Şunu da hemen hatırlatayım. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncelerimizi ve de kendi uygulamalarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Ya birkaç kişinin kazanmasına vesile olursak ne mutlu bize arkadaşlar. Şimdi haftanın formül tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz iki tane kupon paylaşıyorum. Aynı şekilde iki tane de yapay zekanın kuponunu paylaşıyorum. Ben kendim Formül on üç kuponumu da hem yapay zekanın hem de kendimin Formül on üç kuponunu da oynadığımı da belirteyim arkadaşlar. Normalde formül oynamıyordum ama e, formüle de başlamış oldum. Onu da belirteyim. iki tek on üç çift Formül on üç e, bin iki yüz seksen lira tutuyor. Formül on dörtte beş tek on çift arkadaşlar. O da bin iki yüz lira tutuyor. Yani Formül on üç benim için daha mantıklı oldu şu açıdan. Yani aklıma yattı. Ee, hani burada sadece on beş değil on üçü on dördü yakalayarak da iyi rakamlar alabiliriz. Neticede e, on üç tane maçta sürpriz arıyoruz. Yani bunların yedi tanesi sekiz tanesinde sürpriz gelirse ki bir iki tane böyle büyük sürpriz gelirse bunu denk getirirsek, yani bir de Formül on üç oynayanlarda hani bunu da bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine ben ya sizlerden de e, varsa fikirleriniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizlerden de fikirleri alıyoruz. Yani bir arkadaşımın önerisiyle ben Formül on üçe başladım. Fena da gitmiyoruz. Bakalım. <coughs> Şimdi söylediğim gibi haftanın hem Formül on dört hem Formül on üç tahminlerini paylaşacağım. Bununla birlikte aynı şekilde yapay zekanın da Formül on dört ve Formül on üç tahminlerini sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım tahminlere. Bir şey daha söyleyecektim de ne söyleyeceğimi unuttum vallahi. Neyse başlayalım.
Ee, şimdi beş tek on çift Formül on dört tahminlerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Birinci kuponum Formül on dört. Benim kuponum. Kendi tahminim. beş tek on çift Formül on dört. Ee, Konya Kocaeli bir sıfır çifte şans. Ee, bin iki yüz lira tutuyor bu arada. Yani oynayanlar zaten biliyordur ne tuttuğunu. Beşiktaş Gençler Birliği maç sonucu bir. Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum. Rize Trabzon bir iki çifte şans. Başakşehir Galatasaray maç sonucu iki. Kayseri Samsun sıfır iki çifte şans. Alanya Göztepe bir iki çifte şans. Gaziantep Antalya bir sıfır çifte şans. Fenerbahçe Karagümrük maç sonucu bir. Eyüp Kasımpaşa bir iki çifte şans. Bayern Münih Borussia Dortmund bir sıfır çifte şans. Nottingham Forest Chelsea bir iki çifte şans. <coughs> Tottenham Aston Villa bir sıfır çifte şans. Liverpool Manchester United maç sonucu bir. Roma Inter bir sıfır çifte şans. Milan Fiorentina maç sonucu bir. Evet arkadaşlar, beş tek on çift bin iki yüz lira Formül on dört kuponu bu şekildeydi. Yani Fener, Galatasaray, Beşiktaş bu üçünün yanına Liverpool'u ve de Milan'ı koydum. Yani Manchester çok formsuz. Milan da çok iyi başladı. İkisini de kazanmasını beklediğim için Avrupa'dan iki maçı, Türkiye'den de Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı yazdım. Diğer maçları da çifte şans şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. Bu beş tek on çift e, Formül on dört kuponuydu. Şimdi Formül on üç kuponumu sizlerle paylaşıyorum. iki tek on üç çift Formül on üç. Bu da bin iki yüz seksen T L tutuyor. Formül on üç oynayanlar zaten tahmin ediyorum biliyorlardır. Konya maçı genç, e, Kocaeli ile bir sıfır çifte şans. Beşiktaş'ı direkt yazdım. Yani çok formsuz bir Gençler Birliği var. Son maçta da çok iyi gördüm Beşiktaş'ı. Kendi sahasında kazanacaktır. Direkt bir dedim. Ya iki tekimden bir tanesi Beşiktaş. Diğerini de tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Rize Trabzon bir iki çifte şans. Başakşehir Galatasaray sıfır iki çifte şans. Kayseri Samsun sıfır iki çifte şans. Alanya Göztepe bir iki çifte şans. Gaziantep Antalya bir sıfır çifte şans. İkinci tekim de bu. Fenerbahçe Karagümrük. Karagümrük de çok formsuz. Fenerbahçe kendi sahasında hata yapmaz diye düşünüyorum. Direkt bir dedim. Eyüp Kasımpaşa bir iki çifte şans. Bayern Münih Dortmund bir sıfır çifte şans. Nottingham Forest Chelsea bir iki çifte şans. Tottenham Aston Villa bir sıfır çifte şans. Liverpool Manchester bir sıfır çifte şans.
Roma Inter bir sıfır çifte şans. Milan Fiorentina bir sıfır çifte şans. Bu da Formül on üç kuponumdu, tahminlerimdi. Ya bu benim aklıma yattı Formül on üç. Şu açıdan işte Fener'e, Beşiktaş'ı tek verdik ama burada Galatasaray sürprizi, işte ne bileyim Liverpool sürprizi, Milan sürprizi, işte Tottenham sürprizi. Yani bu takımlara Bayern Münih aynı şekilde. Yani bu takımlara ciddi yüklenme var. İşte bunlardan zaten birkaçını yakaladığınızda on üç bile gerçekten de çok iyi rakamlar verebiliyor işte. Geçenlerde gördük yani. Milyonu bu şekilde aldılar. Yani önemli olan yakalamak. Ee, bakalım başladık. Fena gitmiyoruz. Şimdi, şimdi ne tahmin? Aha, yapay zeka. Şu yapay zekayı alayım. Evet. Şimdi yapay zekanın arkadaşlar beş tek on çift tahminlerini beş tek on çift. Aynen beş tek on çift Formül on dört. Bir yandan niye buna Formül on üç yazmış? beş tek on çift Formül on dört arkadaşlar. Diğeri nerede Burak? Ha burada. Ulan. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya birden bir karışıklık oldu ya, kusura bakmayın. Evet, yapay zekanın tahmini beş tek on çift Formül on dört bin iki yüz lira. Hemen paylaşıyorum sizlerle. Konya Kocaeli bir sıfır çifte şans. Yapay zeka Formül on dört arkadaşlar. beş tek on çift. Konya maçı bir sıfır. Beşiktaş maçı maç sonucu bir Beşiktaş Gençler Birliği. Rize Trabzon sıfır iki çifte şans. Başakşehir Galatasaray maç sonucu iki. Ee, Kayseri Samsun bir iki çifte şans. Alanya Göztepe sıfır iki çifte şans. Gaziantep Antalya bir sıfır çifte şans. Fenerbahçe Karagümrük maç sonucu bir. Yapay zeka da bu hafta üç büyükleri direkt çıkarttı arkadaşlar. Eyüp Kasımpaşa sıfır iki çifte şans. Bayern Münih Dortmund maç sonucu bir. Nottingham Forest Chelsea sıfır iki çifte şans. Tottenham Aston Villa bir sıfır çifte şans. Liverpool Manchester United maç sonucu bir. Bu hafta yapay zekanın en güvendiği birinci tahminde Liverpool. Onu belirttim. İkinci tahminde Bayern Münih. Sonrasında üçte Fenerbahçe var. dörtte Galatasaray var. beşte Beşiktaş var. Onu da belirteyim. Liverpool'a bir dedik mi? Ha, bir. Roma Inter sıfır iki çifte şans. Milan Fiorentina bir sıfır çifte şans arkadaşlar. beş tek on çift yapay zekanın Formül on dört tahminleri bin iki yüz lira tutuyor. Fener'i, Galatasaray, Beşiktaş'ı tek atmış. Yanlarına Bayern Münih'i ve de Liverpool'u yazmış. Biz kim yazmışız? Biz de Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Liverpool'u yazarken ben Milan'ı yazmışım. Yani o Bayern'i yazmış. Göreceğiz. Bakacağız. Yani gerçi aynı. Yani ben Milan'a direkt verirken e, şeye bir sıfır verdim Bayern'e. O da Bayern'e direkt verirken Milan'a bir sıfır. Şimdi yapay zekanın Formül on üç tahminlerini paylaşıyorum. iki tek on üç çift, bu da bin iki yüz seksen T L tutuyor. Konya Kocaeli bir sıfır çifte şans. Beşiktaş Gençler Birliği bir sıfır çifte şans. Yani burada işte Formül on üç bu benim mantığıma bu yüzden yattı arkadaşlar. İşte neyi tek atmış bakıyorum. Liverpool'dan Bayern'e tek atmış. Yani bunları filan yakalarsanız on üçte bile gerçekten de çok iyi rakam veriyor bu açıdan. Formül on dörtte hani bir rakam zaten üç tek iki tek yaptınız mı Formül on dörtte bile çok yüklü rakamlar yapıyor. Ama iki tek üç tek sanki böyle formülde yani oynayacaksan e, burada on üç ve on dörtte de iyi rakamlar almayı e, yani buna dönük kuponlar yapmak daha mantıklı gibi duruyor. Beşiktaş maçı bir sıfır çifte şans. Rize Trabzon sıfır iki çifte şans. Başakşehir Galatasaray sıfır iki çifte şans. Kayseri Samsun <coughs> bir iki çifte şans. E, Alanya Göztepe sıfır iki çifte şans. Gaziantep maçı bir sıfır çifte şans Antalya ile. Fenerbahçe maçı bir sıfır çifte şans. İşte yani Beşiktaş'ın beraberliği, Fener'in beraberliği, yani bunlardan denk gelirse yapay zeka on üç bile gerçekten de iyi rakam verir diye düşünüyorum. Yani benim aklıma on üç yattığı için söyleyeyim. Yani şimdi teşvik etmiş olmayayım. Ee, Eyüp Kasımpaşa sıfır iki çifte şans. Bayern Münih Dortmund maç sonucu bir. Nottingham Forest Chelsea sıfır iki çifte şans. Tottenham maçı bir sıfır çifte şans. Liverpool maç sonucu bir. Roma Inter sıfır iki çifte şans. Milan Fiorentina bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Bu da iki tek on üç çift e, formül e, on üç tahminiydi yapay zekanın. E, kanala abone olup e, videolara beğen tuşuna basarsanız arkadaşlar bizleri mutlu edersiniz. E, elimizden geldiğince işte her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Tekrar şunu hatırlatayım. Vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani amacımız birkaç kişinin on beş kazanmasına, yani kanalımızdan vesile olursak ne mutlu bize. Tamamıyla düşüncemiz bu. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.